Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde 6. sınıf Sosyal Bilgiler dersinin 2. ünitesinin devamı olan Türklerin İslamiyet'e kabulü konusunu inceleyeceğiz. Hepiniz dersimize hoş geldiniz. Türklerin İslamiyet'i kabulünün aşamalarına geçeceğiz. İslamiyet'ten önce nasıldı Türklerin inancı ve yaşamı? İslamiyet'le birlikte nasıldı? Buna bakalım. İslamiyet'ten önce Türklerin inanç ve yaşamı nasıldı? Gök Tanrı inancına inanıyordu Türkler. Peki İslamiyet'te ne vardı? Allah inancı. İki inanç arasında benzerlik görüyoruz. Gök Tanrı her şeyi yaratmış ve en yüksekteydi Gök Tanrı inancına göre İslamiyet'ten önce. Ve İslamiyet'le birlikte yine her şeyin yaratıcısı Allah ve şimdi de günümüzde de işte Allah yukarıda gibi tabirler kullanırız. Bu işte Gök Tanrı inancından gelen bir şey ve Gök Tanrı inancıyla yine benzer yönler taşıyor. Kut anlayışı vardı. Kut anlayışı neydi? İslamiyet'ten önce Türklere göre hükümdarları Gök Tanrı görevlendiriyor ve hükümdar Tanrı'nın temsilcisiydi. Kut anlayışında böyleydi. İslamiyet'te Hz. Muhammed Allah tarafından İslam dinini yaymak için görevlendirilmişti. Ölümden sonra yaşama inanılıyordu yine İslamiyet'ten önce ve İslamiyet'le birlikte de yine öldükten sonra dirilme anlamına gelen ahiret inancı vardı. İslamiyet'ten önce yardımlaşma, ahlak ve temizlik önemliydi Türkler için. İslamiyet'le birlikte yine iyilik, ahlak, temiz olmak önemlidir. İslamiyet'ten önce cihana hakim olma anlayışı vardı. İslamiyet'te ise gaza ve cihat anlayışı. Bu şekilde İslamiyet'ten önceki inançla Türklerin İslamiyet'le birlikteki inançlarını karşılaştırmış olduk. Burada önemli olan noktalardan birisi hangisi? Talas Savaşı. Talas Savaşı 751 yılında yapılmıştır ve Çinlilerle Abbasiler arasında yapılmıştır. Ve bu savaş sırasında Türkler Abbasilere yardım etmiştir ve Türklerin yardımıyla Abbasi Devleti bu savaşı kazanmıştır. Müslümanlar Çinlilerden kağıt yapma tekniklerini öğrenmişler ve kültürel alanda gelişmişlerdir. Ve Talas Savaşı'ndan sonra Abbasiler ne yaptı? Türkleri ordu ve devlet yönetiminde önemli görevlere getirmişlerdir. Ve Abbasi halifesi Mutasım o dönemde Bağdat yakınlarında sadece Türklerin yaşaması için Samara şehrini kurdurmuştur. Yani bu gelişmelere baktığımız zaman İslamiyet Türkler arasında hızla yayılmaya başlamıştır. Semerkant, Taşkent, Horasan, Buhara gibi Türklerin yoğun olarak yaşadığı şehirler ilmi açıdan İslamiyet'i temsil etmeye başlamıştır.
Bu şehirlerde ilmi açıdan çeşitli kültür merkezleri açılmıştır. İbn Sina, İmam Buhari, Biruni, Kaşgarlı Mahmut, Ahmet Yesevi, Yusuf Has Hacip gibi bilim, din ve edebiyat alanında çalışmalar yapmış bilim insanları yetişmiştir. Ve Türkler İslamiyet'i kabul ettikten sonra da yeni devletler kurmaya devam ettiler. Şimdi de bu ilk Türk İslam devletlerinden Karahanlar ve Gaznelileri inceleyelim. İlk Türk İslam devletlerinden Karahanlar diyelim. Orta Asya'da kurulan ilk Türk İslam devletidir Karahanlar. Karluk, Yağma ve Çiğil gibi Türk boylarının bir araya gelmesiyle kurulmuş. Kurucusu kimdir Karahanların? Bilge Kül Kadir Han'dır. Ve İslamiyet resmi din olarak ise Karahanlar döneminde Satuk Buğra Han döneminde kabul edilmiştir. Türkçe yine resmi dil kabul edilmiştir. Türk İslam tarihinde ilk medrese, ilk vakıf, ilk posta teşkilatı kurdular ve ribat adı verilen kervansaraylar inşa ettiler. En önemli eserleri Karahanlar döneminin Kutadgu Bilig, Yusuf Has Hacip tarafından yazılmış. Divan-ı Lügat-ı Türk, Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılmış. Atebetül Hakayık, Edip Ahmet Yükneki tarafından yazılmış. Divan-ı Hikmet ise Ahmet Yesevi tarafından yazılmıştır. Türk İslam Edebiyatı'nın ilk yazılı örneği hangisidir? Kutadgu Bilig'tir. Mutluluk veren bilgi anlamına gelir ve Uygur alfabesiyle yazılmıştır. Divan-ı Lügati Türk de Büyük Türkçe sözlük anlamına gelmektedir ve Araplara Türkçe öğretmek amacıyla Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılmıştır. Şimdi de Gazneliler Devleti'ne bakalım. Gazneliler Devleti 963-1187 yılları arasında yaşamış. Kurucusu kimdir Gaznelilerin? Alptigin'dir. En parlak dönemin ise Gazneli Mahmut döneminde yaşamıştır. Abbasiler Büveyhoğullarının baskısından kurtulmak için Gazneli Mahmut'tan yardım istemişler ve Gazneli Mahmut da bu isteği yerine getirerek Abbasi halifesini bu baskıdan kurtarmıştır. Abbasi halifesi de bu hizmetinden dolayı Gazneli Mahmut'a Sultan ünvanını vermiştir. Ve böylece Sultan ünvanını kullanan ilk Türk hükümdarı da Gazneli Mahmut olmuştur. Gazneli Mahmut bilim ve sanata önem veren bir hükümdar, önemli bilginlerini sarayında toplamış. Biruni de bunlardan biridir. Biruni için ne demiştir? Sarayımın en değerli hazinesi ifadesini Biruni için kullanmıştır. Biruni kimdir? Biruni matematik, astronomi, tıp ve eczacılık gibi alanlarda önemli eserleri vardır.
Ve Gazneliler 1040 yılında Büyük Selçuklu Devleti ile Dandanakan Savaşı'nı yapmışlardır ve bu savaşı kaybeden Gazneliler de yıkılma sürecine girmiştir. Şimdi de Büyük Selçuklu Devleti'ne bakalım. 1040 ile 1157 yılları arasında yaşamıştır. Kurucusu kimdir Büyük Selçuklu Devleti'nin? Selçuk Bey'dir. Oğuzların Kınık boyuna mensuptur. Şimdi boy ne demektir önce ona bakalım. Bir sosyal düzen içerisinde, ortak bir sosyal düzen içerisinde bir arada yaşayan ve aynı soydan gelen insanların oluşturduğu Türk topluluğuna boy ismi verilmekte. Peki Türk devletlerinde genellikle bu boy adı verilen topluluklardan birinin önderliğinde kuruluyor. İşte Oğuzların Kınık boyuna mensup Selçuk Bey de bir bağımsız Türk devleti olan Oğuz Yabgu Devleti'ni kuruyor. Ve Selçuk Bey Oğuz Yabgu Devleti ile anlaşmazlığa düşünce mensup olduğu Kınık boyuyla birlikte Cent şehrine gidiyor. Cent şehrinde göç ediyorlar ve Gaznelilerle komşu oluyorlar burada. Gazneliler de ne yapıyor? Bu bölgede mücadele ediyorlar ve Selçuk Bey'in ölümünden sonra Tuğrul Bey Kınık boyunun başına geçiyor. Bu sefer Tuğrul ve Çağrı Beylerin dönemi başlayacak. Şimdi Tuğrul ve Çağrı Bey kardeşler Anadolu'yu yurt edinme sürecini başlatırlar. Ve bunun için Tuğrul Bey kardeşi Çağrı Bey'i yeni bir yurt bulması için sefere göndermiştir. Ve Çağrı Bey de kuvvetleriyle birlikte Doğu Anadolu'ya gelmiştir. Ve yapmış olduğu keşifler sonucunda bazı gözlemler edinmiştir ve bu gözlemlerini de Tuğrul Bey'e bildirmiştir. Gözlemlerine göre neydi? Anadolu'ya hakim olan Bizans devleti Türk kuvvetlerini durduracak güçte değildir gözleminde bulunmuş. Anadolu'da nüfusun az olduğunu gözlemlemiş. Anadolu'nun iklim açısından uygun olduğunu gözlemlemiş. Toprakları, Anadolu toprakları tabii ki tarım ve hayvancılık için uygundur. Ve Anadolu'da su kaynakları bakımından zengindir. İşte Tuğrul ve Çağrı Beylerin Anadolu'yu yurt edinmek için gösterdikleri bu mücadele sonucunda ne oluyor? Selçuklularla Gazneliler arasında 1040 yılında Dandanakan Savaşı yapılmıştır. Burada Büyük Selçuklular galip gelmiş ve bu savaş sonucunda Büyük Selçuklu Devleti'nin resmen kurulduğu kabul edilmiştir. 1048'de bu sefer Türklerin Bizanslarla yaptığı ilk savaş olan Pasinler Savaşı gerçekleşiyor.
Pasinler Savaşı'nın kazanılmasıyla Türkler Anadolu'ya yerleşmeye başlamışlardır. Ve 1071'de bu sefer Malazgirt Savaşı yine Büyük Selçuklularla Bizans arasında yapılıyor ve Malazgirt Savaşı sonucunda Anadolu'nun kapısı Türklere açıldı. Malazgirt Savaşı'nın önemli bilmemiz gereken noktalarından birisi de şudur. Bizans ordusunda paralı askerlik yapan Uz ve Peçenek Türklerinin Büyük Selçuklu tarafına geçmesiyle Bizans ordusu dağıtılmıştır. Bu önemli bir bilgidir. Bunun dışında önemli bir diğer bilgi, Türk komutanı Alparslan ile 4. Romen Diyojen arasında bir anlaşma yapılarak Malazgirt Savaşı sonuçlanmıştır. Bir sonraki dersimizde Anadolu'da kurulan ilk Türk beylikleriyle devam edeceğiz. Dersimize katıldığınız için teşekkür ederiz. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videolarımızı beğenip paylaşırsanız da çok mutlu oluruz. Hepinize iyi çalışmalar, hoşça kalın.